Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda FL Studio'da ses eklemeyi ve eklediğimiz sesi dinlemeyi göstereceğim. Çalmayı göstereceğim. Öncelikle internetten bir ses paketleri indiriyoruz. Hangisi hoşumuza gidiyorsa onu indiriyoruz. İndirdikten sonra örnek olarak ben Dr. Dre ses paketini indirmiştim. Bunu kullanacağım. Öncelikle indirdiğimiz ses paketini buraya çıkart ya da klasöre çıkart diyoruz. Ben buraya çıkart diyeceğim. Çünkü zaten içinde klasör var. Gördüğünüz gibi buraya klasör çıktı. Ses dosyaları da wave olarak gözüküyor. Şimdi çıkarma işlemi bitti. Ben FL Studio 12 versiyonunu kullanıyorum. Sağ tıklayacağız FL Studio kısa yoluna. Dosya konumunu aç diyeceğiz. Dosya konumu açıldıktan sonra data klasörüne giriyoruz. Ve ardından patches klasörüne giriyoruz. Ve packs klasörüne giriyoruz. Packs yani FL Studio'da sol taraftaki ses paketlerinin olduğu yer. Ben bu Dr. Dre klasörüne direktman bu packs dizinini atıyorum. Siz isterseniz kendiniz ayrı ayrı olarak hani drums vesaire loops klasörlerini atabilirsiniz ama ben direktman bu dizini attım daha kolay bulmak için. Şimdi sayfayı kapatıp FL Studio'yu açıyoruz artık. Ses ekleme işlemimiz bitti. Evet, program açılıyor. <clears throat> Evet, program açıldı. Gördüğünüz gibi eklediğimiz ses klasörü burada gözükmeye başladı. Öncelikle denemelik olarak buradan bir ses çalacağım. Evet, mesela ben bu sesi kullanıp channel rack atmak istiyorum. Bu sesle beat yapacağım mesela diyelim. Ama buraya ritim yazdıktan sonra çaldığımda o da ne? Sol taraftaki çaldığımda Channel Rack'ta çalınan farklı tonlarda. Bunun sebebi root note, yani root note sürümün farklılığından kaynaklanıyor. Sol tarafta root note yani nota C5'te olduğu için orijinal hali çalıyor. Fakat ne hikmetse Channel Rack'a attığımızda root note C3 oluyor. Bunu düzeltmek için sese sol tıklıyoruz. Açılan pencerede ikinci seçeneğe geliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bu ses D3'müş. D3 tonunda olduğu için farklı çıkıyor.
Bunun normal çıkması için, yani sol taraftaki gibi çıkması için reset tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi C5 oldu. Ve şimdi bu sayfayı kapatabiliriz. Ve buraya ritmimizi koyabiliriz. Ardından da çalarız. Gördüğünüz gibi sol taraftaki gibi çalıyor. Yalnız FL Studio programını kapatıp açtığımızda bu ayar tekrar eski haline dönüyor. Bu yüzden her bir ses için her seferinde tekrar ayarlamamız gerekecek. Bunu düzeltmek için root note varsayılan ayarları neredeyse, şahsen ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar da yorum olarak yazarsa iyi olur. Root note varsayılan ayarları bulup root note değerini C5 yaparak bu sıkıntıyı çözmüş oluruz. Ve her seferinde tek tek yapmaktan uğraşmaktansa buraya attığımızda ses normal biçimde çalmış olacaktır. Aksi takdirde sese sol tıklayıp buradan reset dememiz gerekecektir. Bugünkü anlatımımız sona ermiştir. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.